Merhaba arkadaşlar, ben Uzay, kanalıma yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar P K X D'ye bugün an itibariyle yeni bir güncelleme geldi ve bu güncellemede arkadaşlar bize pek çok bedava ödül veriyor. Bu videomda arkadaşlar sizlere bedava kılıç ve bedava nasıl yoldaş alabileceğinizi göstereceğim. Sizler videoya like atıp kanalıma abone olup zil tuşunu etkinleştirdiyseniz hadi hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi ilk olarak bunları alabilmemiz için yeni gelen adaya gideceğiz. Şöyle hemen gidelim. Yeni gelen adanın yerinde sizlere göstereyim. Çünkü bence bilmeyen arkadaşlar vesaire vardır belki de, onlar için hemen şöyle gösteriyorum. Plazaya geliyorsunuz arkadaşlar. Buranın ismi Plaza diye geçiyor. Bilmeyenler için söylemek istedim. Şöyle şurada gördüğünüz gibi bir ev var. Bu evin roket eviydi galiba bu evin ismi. Bu evi hemen böyle giriyorsunuz. Portal koymuşlar buraya. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle kızgın bir uzaylı var burada. Normalde bu uzaylı eski güncellemede arkadaşlar daha sevimliydi. Daha kızmamıştı. Şimdi ama kızmış. <laughs> Şimdi arkadaşlar sizlere ilk başta yeni çıkartmayı nasıl açabileceğinizi göstereceğim. Evet, ilk olarak buradaki kılıcı alıyorsunuz. Kılıcınızı aldınız. Burada gördüğünüz gibi dünyanın pek çok tarafında, şurada da var gördüğünüz gibi. Bu pötürcükler var. Pötürcükleri arkadaşlar böyle vuracaksınız. Bu şekilde. Sonra arkadaşlar vurduktan sonra çıkartmalar bölümüne gireceksiniz. Çıkartmalar bölümünde bakın, altın avcı. Bu gizli çıkartma nasıl alacağını bulabilir misin? Arkadaşlar burada demek istiyor ki sanırım altın olan tüm pötürcükleri öldüreceğiz. Yani vuracağız bu şekilde. Böyle demek istiyor sanırım. Ben böyle anladım. Altın avcı diyor çünkü. O zaman altın olanlara basacağız. Şu anda kaç oldu bir bakalım. Bakalım bakalım. yedi oldu. Peki normallerinden vursam kabul ediyor mu? Bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakalım normalinden kabul etti mi? Aynen. Sadece altınları kabul ediyor sanırım. O zaman şöyle bir şuradan kılıç alalım. Arkadaşlar bu arada envanterinizdeki şu kılıç da kabul oluyor. Yani oradan sürekli olarak e, değiş tokuş yapmak yerine sürekli olarak buraya geri gelip tekrardan bunlara geri dönmek yerine direkt olarak envanterinizden alabilirsiniz. Yani eğer hazırda bir kılıcınız varsa. Şöyle. Evet, bunu da yok ettik. Bunu da yok edelim bakalım kabul edecek mi?
Sadece altın olanlar arkadaşlar. O halde şu tarafa doğru bir gidelim. Altın olan pötürcükleri yok etmeye başlayalım yeniden. Son bir tane kaldı sanırım. Bakacağız bir. Şöyle vurmaya başladım. Evet. Ve arkadaşlar çıkartmamız açıldı. Hemen şöyle çıkartmalar bölümüne giriyorum. Ve buradaydı. Heh. Altın avcı meydan okuma. Şöyle aldık. on altı slime alt ettin. Arkadaşlar altınları sadece sayıyormuş ve bize çok güzel bir Star, Star Wars kılıcı veriyor. Bence çok beğendim ben bunu. Şöyle bir aşağıya inelim. Evet bakın. Bence gerçekten bayağı havalı görünüyor. Ve arkadaşlar bunu aldığınız zaman pötürcüklere bunlarla vurmaya da devam edebiliyorsunuz. Hatta bu daha mı fazla vuruyor? Bilmiyorum ama daha fazla vuruyor olabilir. Gücü falan ayrı olabilir. Şimdi arkadaşlar sizlere diğer ücretsiz yoldaşı nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Hazırsanız hadi gidelim. Ben buraya uçakla gitmek istiyorum. Uçakla daha işler kolaylaşıyor. Şöyle arkadaşlar beni takip edeceksiniz. Evet arkadaşlar şu anda sığınak evine geldik. Şöyle buradan giriyoruz. Kapısı burada. Hadi girelim. Girdik. Şöyle aşağıya doğru iniyoruz ve burada gördüğünüz gibi bir kılıç var. Kılıcı alıyorsunuz. Sonra buraya giriyorsunuz. Kapıyı açtık. Buradaki pötürcüye vurmaya başlıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi bu pötürcük en güçlü olanlarından biri sanırım. Galaksi şeklinde ve kızgın yüze sahip. Ücretsiz yolda için arkadaşlar bu pötürcüye vuracaksınız bu şekilde. Arkadaşlarınızla birlikte bunu yaparsanız daha kolay bir şekilde hemen bunu halt edebilirsiniz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir kutu verdi. Tavuk kutusu. Hemen açıyorum. Gördüğünüz gibi bence çok tatlı yapmışlar. Bana arkadaşlar şimdi altın bir konfeti verdi. Normalde arkadaşlar pötürcük veriyordu buradan. Şimdi bir dakika, acaba yenilenir mi? Yenisi gelir mi? Normalde arkadaşlar pötürcük de vermesi lazımdı. Bir dakika, ben en iyisi başka bir yere ışınlanıp tekrardan geliyorum. Evet şimdi arkadaşlar ben takipçilerimi de yanıma aldım. Gördüğünüz gibi dünyamı açtım. Onlarla birlikte hızlı bir şekilde bunu halledebiliriz diye düşünüyorum. Hadi hemen başlayalım bence. Umarım arkadaşlar bu sefer yoldaşı verir ya. Yoldaşı almak gerçekten çok istiyorum size göstermek.
Evet, bakalım ne çıkacak. Şöyle açtım. Bu sefer de iki yüz elli altın verdi. Geldi üçüncü sürpriz kutumuz. Şöyle hemen açtım. Arkadaşlar bu sefer başardım ve pötürcüye sahip oldum. Oley, çok sevindim gerçekten. Şöyle hemen deneyelim pötürcüğümüzü. Böyle güzel ve havalı bir yoldaş veriyor. Ben beğendim arkadaşlar. Sizler bu yoldaş hakkında ne düşün-, ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Sonuçta ücretsiz yani, bence güzel. Ama ben kullanır mıyım? Kullanacağımı sanmıyorum. Çünkü yanımda yoldaş taşımayı çok fazla sevmiyorum eskisi kadar. Ücretsiz olarak vermeleri bence güzel olmuş. Evet arkadaşlar, benim videom bugünlük bu kadardı. Sizlere bu videomda nasıl bedava kılıç alabileceğinizi ve nasıl bedava yoldaş sa-, yoldaş sahip olabileceğinizi gösterdim. Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla bilgilendirici bu tarzda videolar için mutlaka kanalıma abone olup zil tuşunu aktive etmeyi unutmayın. Canlı yayınlardan vesaire haberdar anında olabileceksiniz bu sayede. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum ve şöyle sizlere kalplerimi gönderip videoyu bitiriyorum. Hoşçakalın.